Ulan ne kadar şanslı bir köyde yaşıyoruz ya. Şuna bakın, elmastan ağaç yetişiyor arkadaşlar. Neyse buraya kadar geldim. Şu makinemle de şunları kırayım. üç tane buldum bir tane ağaçtan. Şunları da kırayım. dört, beş, altı. iki tane ağaç kestim. altı tane elmas bloğum oldu ya, şuna bakın. Neyse şu makinenin şarjı bitmesin de. Ha, telefon çalıyor. Alo.
Alo abi.
Efendim Sakar, ne oldu?
Acilen köye gelmen lazım.
Abim şu anda elmas ağaç buldum. Elmas ağaç kırıyorum. İşim var.
Abi burada bir köylüyü öldürmüşler. Polisler geldi. Seni soruyor. Gelmen lazım.
Ne? Köylüyü mü öldürmüşler? Kim öldürmüş lan?
He, bilmiyorum abi. Gel. Seni soruyorlar.
Beni mi soruyorlar? Ben ne yaptım la? Benim ne işim var orada?
Abi ben ne bileyim. Abi burada bir köylü polis var. O seni arıyor.
Allah Allah, beni mi arıyor? Tamam kapat, bana bak. Yemek ayarla, acım ha ben ona göre.
Tamam tamam patates var gel.
Allah'ım yine patates ya. Tamam kapat telefonu.
Hadi.
Kapat. Allah'ım ya Rabbim ya. Köyde köylü ölmüş. Köylü polis de beni suçluyor. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Ulan ne güzel elmas ağaç kırmaya gelmiştim. Neyse umarım burayı kaybetmem. Şöyle köye gidelim bakalım. İnşallah arkadaşlar kötü bir şey olmaz. Bu arada hepiniz hoş geldiniz doktor ailesi. Videoyu aşağıdan beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım gidelim şu köye. Ne var ne yok öğrenelim ya. Benim bir suçum yok. Ben burada elmas ağacı kırmaya geldim. Polis beni arıyormuş. Ulan Sakar, inşallah bana şaka yapmıyordur. Koyun vallahi açım. Çekil kenara, seni de yerim ha. Şuradan çıkalım. Arabayı nereye park etmiştim ben ya? Ha, araba da yok la. Allah. Arkadaşlar arabayı buraya park etmiştim eminim ya. Neyse köye kadar yürüyeceğiz, yapacak bir şey yok. Şöyle bakalım köyün etrafına. Hiçbir şey gözükmüyor ya. Ne güzel sıradan bir gün vallahi. <laughs> Bunları da hemen çevirelim arkadaşlar şöyle. Toplam altmış dört tane elmasım oldu. Bunlarla var ya iki gün boyunca rahat rahat yaşayacağım. Şöyle hemen gidelim Sakar'ın yanına. Bizim ev neredeydi ya? Bunlar köylülerin evi. Aha bizim ev orada. Bakalım bakalım arkadaşlar sorun neymiş? Hemen polis falan hemen hallederiz ya. Nerede bu keltoş? Heh gördüm. Sakar geldim geldim geldim.
Abi gel burada polis.
Oha. Ne olmuş lan oraya? Polis var orada. Köylüler niye bekliyor? Allah Allah, ekmek ekmek kuyruğu var herhalde arkadaşlar.
Bilmiyorum.
<laughs> Bir gidip bakalım bakalım.
Abi polis var.
Sakar ne oldu, bir olayı anlat bana ilk başta.
Abi buraya bir köylü gelmiş.
Ee?
Tatile. Köylüyü öldürmüşler.
Köylü tatile. <gasps> Abo ölmüş lan harbiden. Aa, polis memuru orada bekliyor. Sakar dur ben şununla bir konuşayım. Polis bey iyi günler, kolay gelsin, buyurun.
Bay Doktor ellerini havaya kaldır.
Ellerimi havaya mı kaldırayım? E, memur bey ben bir şey yapmadım, ben daha yeni geliyorum köye ya.
Nasıl sen bir şey yapmadın, bu köylüyü sen öldürdün.
Vallahi ben öldürmedim. Ben elmas kırmaya gittim memur bey. Vallahi billahi ben öldürmedim.
Ee bu köylü niye öyle söylüyor?
Hangi köylü söylüyor? Bu köylü mü söylüyor?
Ee
Lan köylü bana bak, ben mi öldürdüm lan bu köylüyü?
Anne hele sen öldürdün.
Nereden gördün? Kanıtın var mı elinde? Hani kanıtın?
Anne kanıtım var.
Hani hani kanıtını göster bana.
E burnum var.
Ya hala burnum var diyor, dalga geçiyor bende, şuna bak. Memur bey bakın be, e, bakın efendim şu silahı aman aman dur bana doğrultma memur bey, bir dakika vurmayın beni.
Kes sesini.
Tamam tamam, e, olayı anlatmama izin verir misiniz?
Anlat.
Tamam teşekkürler. Öncelikle Keltoş gel buraya. Sakar neredesin? Gel buraya gel gel. Heh, memur bey bakın bu benim küçük kardeşim, tamam mı?
Ha geldi.
Ben ilk başta elmas ağaçların oraya gittim. Elmas ağacı kırmaya. İnanmıyorsanız bakın burada elmaslarım da burada, bakın altmış dört tane var.
E e. E e anlat anlat. E e.
Oradan sonra Sakar beni aradı, dedi ki seni köye çağırıyorlar, biri ölmüş dedi.
He.
Vallahi benim hiçbir haberim yok, yemin ederim ben suçsuzum memur bey.
Ha. O zaman kim öldürdü lan?
Vallahi memur bey kim öldürmüş olabilir? Bence efendim ne yapın biliyor musunuz? Buradaki bütün...
Bu öldürdü, bu öldürdü.
Evet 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 bakın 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 bu köylü öldürmüş olabilir.
Anne ben öldürmeyi bilmem ki o ne?
Vallahi yalan söyleme köylü, niye bana yalan söyletiyorsun o zaman? Hem ben öldürmedim hem de bana suç atıyorsun. Sen suçlusun kesin.
Köylü ellerini havaya kaldır lan.
Ha, vallahi buradan uzaklaşmamız lazım bizim. Sakar yürü yürü yürü. Allah. Ya ne gülüyorsun Sakar, başımız belaya girecek ya. Arkadaşlar şuraya bakın. Hiçbir şey yapmadığımız halde köylü beni suçlu buluyor. Şuna bakın ya.
Abi kapıyı aç.
Ya Sakar ben arkandayım, kafayı mı yedin?
Kapıyı aç lan.
<laughs> Bana bak, bana biraz yemek getirsene, ben çok acıktım.
Aa, patates, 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 patates.
Ya alın işte bakın patatesleri de yere atıyor. Fırlatma şunları, fırlatma. Nimet yere atılmaz.
Al al.
Ver bakayım şunları. Bunları yiyelim arkadaşlar. Hmm, açlıktan ölüyorum ya. Oh doydum. Tamamdır. Şunlar da burada ısınsın bu arada.
Abi ben eyvel oldum.
Bana bak sana ne diyeceğim. Gel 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 Sakar. Şş, oradaki köylüler niye duruyor orada? Baksana para işareti falan var orada.
Abi bilmiyorum ki. Herhalde saçma bir şey.
Bana bak git şu köylüye sor bakayım ne işiniz var dedi. Ne iş arıyormuş? Öğren gel hadi koş.
Aa, sen niye sormuyorsun?
Ya Sakar polisle zaten aram kötü, beni suçlu görüyorlar. Ben gitmemem lazım oraya.
Vay köylü siz ne yapıyorsunuz burada?
Anne vallahi dilek tutuyoruz. Dileğimizi tuttuktan sonra çukura atıyoruz.
Çukura mı atıyorsunuz? Orası çukur mu?
He lan çukur.
Ha ne çukur orası?
Oha çukur diyor.
Çukur değil burası, çukur değil. Kuyu burası.
Anne he la kuyu kuyu pardon.
Heh. Oraya dilek atıyor, kabul oluyor.
He la.
Ne kadar vaysınız lan siz. Kafasını öyle.
<laughs> Köylü enayi diyor arkadaşlar, şuna bakın siz. Gelsin bakalım, gel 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 gel.
<laughs> Ay ay bak abi. <laughs>
Neymiş olay, neymiş, ne yapıyorlarmış orada?
Direkt tutuyorlarmış, gerçek oluyormuş. Enayilere bak. <laughs>
Dilek tutuyorlar, kuyuya dileklerini mi atıyorlar?
Eee para atıyorlarmış, kabul oluyormuş.
Ne? Para mı atıyorlar?
<laughs>
Şaka yapıyorsun.
Eee.
Para atıyorlar demek. Sakar.
Abi aklıma ne geldi benim?
Benim de aklıma bir şey geldi. Aynı şeyi mi düşünüyoruz acaba? <laughs> Arkadaşlar biz bu köylüleri dolandırmazsak benim de adım doktor değil. Bana bak, şey var mı yanında, kürek var mı yanında?
Oo, bol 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 dur alayım.
Tamam.
<laughs>
Sen buradan bir kürek al Sakar. Ben de bir tane sandık yapayım yanıma. Hatta durun arkadaşlar.
Aldım.
Şöyle sandık yapalım. Crafting table nerede ya bizim? Şuraya bir tane crafting table yapalım.
Kapıyı aç.
Ya Sakar kapının kilidi üstünde üstünde.
Kapıyı aç. Ha, ha.
<laughs> Ben hemen sandık yapalım arkadaşlar.
<laughs>
İki tane. Tamam. Al şu sandığın bir tanesini.
Ne?
Bana bak. Oraya nasıl gideceğiz? Tünel kazmamız lazım. Gizli geçit yapalım oraya gitmek için.
Gel. Ben de ben de ben de ben de ben de. Allah.
Sakar oradan yapma, oradan yapma. Sakar buraya gel, buraya gel. Şşş.
Ben yapacağım yeri biliyorum, gel gel takip et beni.
Arkadaşlar şu polisler beni görmesin. Şuradan dolaşalım şöyle. Allah vallahi var ya zengin olacağız gibi duruyor doktor ailesi. Hadi bakayım. Ulan oradan bizi görmezler mi ya bakayım. Vallahi görmüyorlar arkadaşlar. Ha, şöyle gidelim hemen. Baksanıza enayilere. Allah geldim. Sakar bana bak, yavaş yavaş git, yavaş yavaş git.
Abi duymazlar ki, yerin altındayız.
Tamam da sen yine de sessiz ol, o kadar sesli konuşma, boş ver. Doğru yeri kırdın emin misin Sakar?
He.
Kırmaya devam et, kırmaya devam et. Aha dur dur dur, aşağı aşağı kaz, aşağı kaz, aşağı kaz, aşağı kaz. Kaz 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 kaz. Öyle ben de geleyim arkadaşlar. Dur beni bekle, beni bekle. Ben de geliyorum. Az kaldı. Heh. Tamam kır kır kır, daha gelmedik galiba. Ulan ne kadar uzun bir kuyuymuş bu ya.
Bu ne lan böyle?
Kır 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 kır, geliyorum geliyorum geliyorum.
Allah Allah abi bitmiyor bu. Aa, taşa geldik, kazmam yok.
Kazmam yok, bende var, çekil çekil, makine var bende, çekil oradan. Böyle kıralım arkadaşlar. Allah iyi ki var ya makinenin şarjını bitirmemişim arkadaşlar. Görüyor musunuz ne işe yarıyor? Arkadaşlar çok yaklaştık gibi hissediyorum. Aha.
Abi enayi köylere bak hele. <laughs>
Sakar, hunilerin yerine geldik. Dur bakayım bir.
Aha çık oradan çık oradan çık oradan. Aha tamamdır.
Dur ben de sandığımı koyayım.
Ooo. Bak.
Bakayım. <gasps> Arkadaşlar şuna bakın. Bir sürü zümrüt geliyor la. Şurayı hemen düz- düzenleyeyim şöyle.
Enayi köylüler.
Allah.
Enayi enayi.
Bir de arkadaşlar şans dileyip kuyuya atıyorlarmış. O şansı da biz aldık. <laughs> Sakar ama öğlen köylüye ben üzüldüm ya.
Abi onu kim öldürdü?
Bilmiyorum Sakar, ben çalışmaya gittim, görmedin mi?
Sen öldürdün.
Ya saçmalama, keltoş kafana vururum ha.
Ha o diyor, polis diyor.
Bana bak, şu benim telefonumu al. Bunu git değiştir ya. Bana eski püskü bir telefon veriyorsun. iPhone X veriyorsun bana hala. Git on bir falan al bana. Para vereyim sana, al bunları da.
iPhone X kötü mü?
Artık zengin olduk. Sakar durmuyor Emerald'lar. Şuna bak, bir sürü zümrüt geliyor. Arkadaşlar biz bu gidişle var ya burada zengin olacağız. <laughs> Baksanıza daha gelmeye devam ediyor. Bunları alayım neyse, bunları al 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 şöyle al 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 al.
Alma alma dur alma alma.
Yo alacağım ya, niye almayayım? Bu kadar bana yeter.
Abi niye alıyor? Taşıyacağız direkt sandığı.
Aa, kucağına mı alacaksın sandığı?
He.
Tamam dur, içine geri koyayım o zaman. Koydum. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Toplam on iki stack emerald'ımız oldu. Şuna bakın.
Bay bay.
Lan kucağına aldı götürüyor. Dur bekle bekle. Şurayı kırayım. Sen önce yol yap, ben de kucağıma alacağım sandığı.
Ha benim de altımı niye kırıyorsun?
Arkadaşlar ben de bu sandığı kucaklamam gerekiyor. Hop aldım şöyle. Tamam şimdi bu sandığı arkadaşlar evimize götüreceğiz. Çıkalım buradan. Ben nasıl çıkacağım? Şöyle Allah zıplasam olmuyor. Sakar bu sandığı taşımama yardım et. Tamam. Şöyle. Bayağı da ağırmış bu sandık. Şunu da şuraya koyayım. Dur bensiz gitme bekle. Ben de buraya koyayım sandığı.
Sensiz gitmek zorundayım abi, olmaz öyle.
Tamam. Ben de sandığı alacağım. Sakar buradan keşke merdiven yapsaydık ya. Çok uğraştırıyor arkadaşlar. Şuraya bakın. Neyse şu sandığı alayım kucağıma. Allah. Öyle yukarı koyayım. Tamam. Şöyle kucağıma alayım. Lan! Lan benim sandığım boş. Sakar.
<laughs>
Arkadaşlar Sakar beni dolandırdı. Ulan Sakar. Ben buradan bir çıkayım var ya, seninle görüşeceğim. Sen bekle dur. Boş sandığı ne yapayım ben ya?
Kaçın!
Ulan Sakar sen bekle bekle. Dolandırıldık arkadaşlar ya. Şuna bakar mısınız? Şuradan bir çıkayım var ya, sen göreceksin. Bekle bekle.
Kaçın! Bütün paraları aldım. <laughs>
Üstümü de kapatmış ya. Ben seni bulmaz mıyım şimdi? Sen bekle dur. Ben de polise giderim.
Kaçın!
Allah şurayı kapatalım arkadaşlar, polisler görmesin. Aha gördüm seni Sakar. Gel buraya bakalım.
Kaçın lan! <laughs>
Arkadaşlar bütün zümrütleri aldı kaçırıyor, şuna bakın. Gel lan buraya. Hepsini sen yiyemezsin o paranı. Gel buraya gel buraya gel buraya.
Ben gidiyorum.
Ya arkadaşlar şuna bakın ya. Ulan Sakar ben de seni vurmaz mıyım? Götür parayı bana. Götür.
<laughs>
Kaçıyor ya, şuna bakın arkadaşlar. Sakar bir bana bak, bir şey diyeceğim.
He?
Ya parayı kaçırma ne olur ya. Hadi gel buraya, parayı birlikte yiyelim.
Dövmeyeceğine söz ver.
Ee, dövmeyeceğim dövmeyeceğim evet gel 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 dövmeyeceğim.
Ben güvenmiyorum. <laughs>
Arkadaşlar Sakar bebek tarafından an itibariyle dolandırıldık.
Tamam geliyorum geliyorum, ben şaka yaptım, geliyorum.
Ben köylüleri dolandırdım, Sakar da bizi dolandırdı. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi geliyorum.
Hadi gel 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 çabuk gel.
Bak dövmeyeceğim, bak getiriyorum parayı ha.
Yok yok dövmeyeceğim.
Şaka yaptım.
Sen gel gel, dövmeyeceğim ben seni, gel.
Abi ya niye öyle dedin?
<laughs> Ya arkadaşlar gelmiyor. Tabii ki döveceğim seni Sakar.
<laughs> Gidiyorum ben o zaman.
Aa, şu çalışanlara bakın. Bana bakın. Sakar bebeği yakalarsanız size on dolar ödül vereceğim.
La onu biz yakalamak ne demek? Yakalayamayız. <laughs>
Ulan bunlar bile biliyor Sakar'ı yakalayamayacağını ya. Ulan Sakar ben seni yakalarım. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın Doktor ailesi. Şu an iki tane video çıktı ekrana. İstediğinize tıklayıp izleyebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Suyun altına girsen de bulacağım seni Sakar.
<laughs>
Oha. Lan.